Ediyoruz. 170 Kozmik Kalinde Doh Barışçı Vural Üzül Barış Bra Egoist Pati Mezarcı. Umarım ben yokumdur. Ben varsam başta yazmadıysan sıkıntı.
Uzi peki Uzi kullanıyor musun yani peki silah olarak? Seviyorsun yani.
Bir şey söyleyeceğim. Vural'ın facecam'i kaymış. Ya da böyle kullanmayı seviyor. Bilmiyorum. Ben onu bir özelden söyleyeyim.
Oradan mı geliyor yani bu nick?
Evet.
<laughs> Şimdi ben de yeni gelen MG var ya, onu çok seviyorum. Ben de MG mi yapayım adamı?
Çok üst düzey bir espri bu ya. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var için yepyeni bir manyak ve Psychodelik PUBG Mobile'cımızın bize paraları ödeyin, yeni bir silah skinini alın dediği bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bu videocumuzda karşınızda geliştirebilir Scar el, Scar ayak var. Yani bu nasıl? Şu an Alihan şunu koydu bile.
Kapatabilir miyim videoyu chat?
Ben şimdi buna gülüyorum ya, ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim.
Oğlum bak, Scar el, Scar, Scar el, Scar kafa olmaz. Scar el, Scar ayak. Ya da Scar el, Scar göz. Scar el, Scar burun.
Yeter be kardeşim ya.
Bak seninkinin yarısını yerim.
Hayatta yarısını da bırakmam.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Evet abi.
Küçük zaten.
2 8 yükle, 3. 8 yükleme.
Mezarcı da bozduğuna göre artık beni eleştirmezsiniz diye düşünüyorum chat.
Aklıma bir video başlığı geldi arkadaşlar, iyi izleyin. Hazır mısınız chat? Hidayet beni iyi dinle. Hidayet'te burada yardım etmemiz lazım. Hidayet'in bize yardım etmesi lazım. Hidayet, sağ üst taraftaki UC 24.000 olduğunda hesaba giriş yapıyorsun. Sonra ben bir daha hesaba giremiyorum. Takipçim beni dolandırdı diyorum. Abi ben içerik makinesiyim ya. Süperim ya. Oğlum süper ya. Oğlum gerçekten.
Oy, o neymiş öyle?
Onunu satayım ya. İşte bu oğlum ya.
Chat gördünüz mü onu chat?
Hidayet gerçekten yapıyormuş şunu.
Yani harbiden gerçekten yapıyor.
Ne?
Az önce Rozhok'ta düşürdüğüm tipler geliyorum üzerinize. 3 kişi olun 5 kişi olun fark etmez. Hocam sağdan da biri sıkıyor. Şu an sıkıntıdayım. Bombalar mı atacaksın bana? Hocam 14 mermi. 14 mermi kaldı. Nasıl ölmedin? Nasıl ölmedin? Bekle reload. Reload reload dur. Yapma. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi?
Amına koyacağım ya. Bir şey de doğru gitsin bu hayatta ya.
Allah'ım. Vaneta kalp krizi geçirttireceğim. Nasıl açıyoruz?
Sağ basılı tut, sağ tuş var.
Şu an
Hayır arkadaşlar, illa bizde mi gösterelim yani? Hayır gösteririm bu arada. Bak Barışçı olayına dönmesin bak. Bornoz olayına dönmesin.
Basılı tutamıyoruz mu?
Ne yapıyorum?
Hiç mi rahatsız etmiyor? Açsana göbeğini. Arkadaşlar bu arada bu challenge'ı ben kazandım. Titriyor lan.
Hı.
45. İyi misin?
Hı.
Niye konuşmuyorsun?
Konuşurum.
Olay ne abi?
50. Şu an 50.
Ya bir şey söyleyeceğim. Chat'in bu kadar istekli olması beni ürküttü ha.
Nasıldı? Ha?
Gördüm.
<laughs> Bununla ilgili çok güzel mimler de var ya. Harika mimler. Tamer Karadağlı. Efsane.
Lan gözümü kıstığımda şey gidiyor baloncuk. Ne yaptın? İşte oraya yattın he. Seni indirmem için görmem gerekmiyor. Hislerim yeter.
Ver. Tamam.
Bu arada arkadaşlar bir gelişmeden bahsetmem lazım. İsmimin başındaki move tag'i artık yok. Artık kozmik oldu. Vallahi gerçekten kozmik oldu. Ya henüz böyle tam anlamıyla dahil olamasam da kozmiyim arkadaşlar. Evet. Bu gelişmeden haberdar etmek isterim size. Devam.
İlk az önce böyle oldu. Büyük ihtimalle şimdi verecek. Allah'ım lütfen. Amin.
Çok şey değişti, çok.
Bir eğer bir şey diyeyim mi bak. Bunları vermezse yapıyorum, twerk yapıyorum. Başka da bir şey demiyorum ha. Tamam mı? İçime doldu, içime doldu. Bak yani 7. hissim mi 31 mi artık bilmiyorum ama hissim çok kuvvetlidir. Bunları vermezse bak ne dedim, bir dedim.
Aa ben var mıydım? Aa. Niye başlıkta yokum? Kınadım. <laughs> Bu şey değil mi lan? AVM aradım bütün oyun. Çıkmadı çıkmadı. Oyunu kazandım, AVM çıktı.
Niye böyle oldu ya?
<laughs> Çok iyiymiş.
Bak nasıl çıkacaklar, iyi izle. İyi izle, iyi izle nasıl çıkıyorlar.
Yanıyorsun Fuat abi.
Aga be.
Aa.
Aga be.
Öldürer lan.
Allah Allah.
95 oldu kanka. 1600'de şey alıyorsun oradan, set alıyorsun.
E buradan set alınır ki kolay. 315
Ve 90 UC yani. Bedava gibi bir şey.
Oğlum böyle böyle alınır mı oğlum bu?
Şu an 600 birikti.
<laughs> Yani,
artık bu kumara girdik. Mecbur alacağız.
Yani şöyle söyleyeyim kanka, <laughs> aklımda da manyak bir fikir oluştu bu arada, biliyor musun? Ben 90 UC'ye bunu açsam, tamam mı? Mesela Açıyorum.
Tamam.
Kaç tane gelecek?
Oğuz şu an kafasını alabiliyorsun.
75, 90, 105 tane geldi, tamam mı? Şundan 6 tane, 10 tane, 100 tane alabiliyor muyum? Ha alamıyorum lan, manyak. Tamam şaka yaptım.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Onu vurma, o adam benim amcam. O adamı vurma.
Bir dakika.
Ego, o adam vurma, o benim amcam.
Vurmak zorundayım.
Amcam o benim.
Dur.
Nurettin Kozan mı senin amcan?
Amca.
Amcam mıydı?
<laughs>
Vales, bu mezar taşını Nurettin amca için dikiyorum.
Amca.
Bu mezar taşı hep onun için kalacak Vales burada.
Tamam.
Ve senin için onu tam bir mezar... Ah, fırlat yaptım yanlışlıkla.
Amcama mı attın?
Hayır! Amcanı atmadım. Lan tava nerede? Vales, tava amcana girdi.
Ha.
Kulaklığı bir tak. Ya kulaklığı tak. Tamam.
Evet.
Şimdi gel kızım. Tamam. Senin yerine ben takıyorum. Tamam bekle. Senin yerine ben takıyorum. Ayağına kulaklığı bile takamıyorsun köpek. Bak her şey maman için, tamam mı? Eğer bunu
Oğlum o nasıl tatlı bir şey lan öyle. Çok tatlı değil mi? Oğlum bu nasıl oyuncak gibi lan.
sana gideceğim, ıslak mama alacağım, tamam mı? Bas bakayım aslan kızım. Temkinli bas. Tamam da kızım. Tamam da kızım. Kızım basam. Eğer bunu basarsan sana gideceğim, ıslak mama alacağım, tamam mı?
Islak çekeceğim mi?
Bir hareket vereceğim. Havada uçarken bir de arabaya binmeye çalışacağım.
Ebelik.
Hadi.
What the Ama yapsa efsane olurmuş ha. Yapsa efsane olurmuş.
İstemezseniz hayat
Barış G de yalan denemeye başlamış. Vay, iyi.
size istemediğiniz her şeyi verir. İstemeyin.
Kanka o zaman ben Kanka o zaman ben buradan vektör istemiyorum.
Bu kadar basit ya. İstem ama gönülden isteme. Sen isterken ben bile anladım istediğini.
Yok. Yok kanka çıkmasın yani. <laughs> Oha koyayım, harbiden vermedim. Ah.
Oo, ne oldu lan?
Oğlum Hidayet yanlışlıkla girdi, yanlışlıkla girdi ya.
Lan ne oldu?
Yok yok yanlışlıkla girmiştir ya o. <laughs> Gülüyorum, kurguda yapamıyoruz zaten.
Lan. O ne? Bekle. Oğlum nereye? Lan nereye?
Adam bastı gidiyor usta.
Lan nereye?
<laughs>
Şeyi söylemeyi unuttun. Hileli bir ekip tutup bu sefer de rakiplere saldıracak da bir tane var.
Öyle dedim.
Yok.
Öyle dedim kanka.
Rakiplere de saldıracak.
Hayır hayır.
Yan yana gezecekler.
Yok hayır.
Hayır.
Diğer sıralama oynayanları oynayacak.
Bu sefer diğer sıralamada oynayanları Ghost onları vuracaklar.
Ha bak.
Hileler.
Bak. Bakın şimdi arkadaşlar.
Bir grupta öyle bir şey.
Oğlum çarkta zevk yok diyorsun. Ne olsun istiyorsun? Çark twerk mı atsın sana ben? Ama çark sana nasıl zevk verebilir ki? Hepsi PUBG Mobile'in yaptığı bir yapay zekanın bir olay. Yani çok saçma sapan şekilde çıkma şansları var yani, anladın? O yüzden yani ne yapar yani, ne çevirsin üstten kartlar geçsin, alttan sana bir tane birisi twerk yapsın falan, oradan sana silah mı versin? Verilmiş gibi yapmasın, vermesin, twerk'ün üzerine mi koysun?
Geldi.
Selamünaleyküm.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Güzel video. Güzel video. Güzel video. Beğendim. Arkadaşlar siz de video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.